Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım ve videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Ve zili aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modele iki renk kullan-, pardon üç renk kullandım arkadaşlar. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine sarı ile krem rengini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm güzel bir model ve çok çok kolay bir model arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine zemininden yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum arkadaşlar. Sizin eliniz hangi numaraya yatkınsa onunla yapabilirsiniz. yirmi veya yirmi ikiyi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben yirmi biri tercih ediyorum. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Hemen sizinle birlikte yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra bir, iki, üç zincir iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapacağım buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum arkadaşlar. Ve bir ve bu iki oldu. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çektim. Şimdi bir tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıyorum arkadaşlar. üç tane sık iğne dolgusuyla devam edeceğim. Ve iki oldu. Bununla üç oldu. Şimdi sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir iki kez doladım.
Ve yine sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Bir tane zincir çektikten sonra üç tane sık iğne işlemi yapmıştım arkadaşlar. Bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım buraya. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir iki kez doladıktan sonra giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çektim. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan yanından giriş yaptım. beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Buraya dört tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. bir, iki, üç ve bu dört oldu. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Bunun gibi dört tane daha yapacağım. Toplamda beş tane olacak. Ve yine beş tane zincir, işlem aynı arkadaşlar ve iki kez doladım. Ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra dört tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ve bu sonuncu yine beş tane zincir iki kez doladım ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra dört tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve bu dördüncü oldu. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört ve beş taneyi yapmış oldum arkadaşlar. Üçlü trabzan yaptıktan sonra yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. O üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. üç tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya. iki, Ve bu üç oldu. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi araya yerleştirdiğim pırpırı yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle üç tane zincir, ardından iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve şimdi beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu. Tekrardan sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, ardından iki kez doladım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu. Evet arkadaşlar. Şunu da yaptıktan sonra motif aşamasına geçeceğim. Dediğim gibi kolayında kolayı bir model ve güzel duran bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Şunu da yapayım. Hemen motif aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar. Çimenimiz bu kadar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim ben. Çimenimiz bu kadar. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve ters çevirdim. Şöyle beş tane yuva yapmıştık arkadaşlar. Hemen araya yerleştirdiğimiz pırpırlar vardı arkadaşlar. Hemen yanındaki motifin yanındaki, şöyle söyleyeyim. Yanındaki pırpırın beş tane zincirden oluşan bölümüne giriş yapıyorum. Ve ipimi öncelikle sık iğne işlemiyle buraya sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan altı tane zincir, sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Yeniden altı zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tümüne aynı işlemi yapacağım. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yeniden altı zincir. Şimdi hemen şöyle sağına ipimi sabitlemiştim arkadaşlar. Daha sonra altı tane zincir çekerek devam etmiştim. Ve şimdi sol taraftakine giriş yapıyorum.
Pırpırın beş tane zincirden oluşan bölümünü arkadaşlar ben iki motifin arasına yerleştirdiğim çimenindeki bölüme pırpır diyorum arkadaşlar. Siz farklı bir terim kullanabilirsiniz. Yine altı tane zinciri sık iğne ile buraya sabitledikten sonra şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Ve bir tane zincir çektikten sonra altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Sık iğne işlemi. Şimdi bir, iki zincir, bir kez doladım, giriş yaptım, iki, iki çektim, bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim. Toplamda yedi tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bu yedi oldu. iki zincir, yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ve şimdi sıradaki yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Ve iki zincir, bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim, bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim. Buraya da yine işlem aynı yedi tane ikili trabzan yapacağım. Evet arkadaşlar, ben modelleri daha önceden hazırlıyorum ve sonradan sizlere anlatıyorum. Bazen sayıda yanlışlıklar oluyor. Bakmam gerekiyor. Şimdi yine baktım. sekiz mi yapmıştım yoksa yedi mi diye saydım. yedi oldu tane yapmışım ikili trabzan. Şöyle ve bu yedi oldu. Yine iki zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Sıradaki yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından iki zincir ve bir kez doladım. Giriş yaptım. Yine aynı şekilde ikili trabzanla devam ediyorum. Her birine yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. İşlem aynı. Dediğim gibi kolayında kolay bir model ve güzel duran bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ben çok beğendim yine. Ben motiflerini iki renk kullandım arkadaşlar. Siz renklerini tek renk veya iki renk da renklerini artırarak da yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Evet arkadaşlar, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim.
Ve zili aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Son yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile ardından iki zincir çektim ve bir kez doladım. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. Yine yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. beş, altı ve bu yedi oldu. Şimdi iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra son olarak ipimi bağladım. Yuvaya tekrardan giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından bir ve iki zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Modelimiz dediğim gibi kolayında kolay bir model ve hoş duran bir model. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle hemen düzeltmem gerekiyor. Modelimiz şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi modelimiz kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ütüsüz olduğu halde yine de çok güzel durdu. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bir de şöyle göstereyim. Dediğim gibi şu anda modelimiz ütüsüz. İstediğim gibi durmuyor. Şöyle elimle bir düzeltip tekrar göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Bir de şöyle gösterelim. Sizinle birlikte bir motifini yaptım bu modelin. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel durdu. Evet arkadaşlar, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.